Merhaba kardeşlerim, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Lütfen bu videoyu sona kadar izleyin. Hepiniz için çok önemli.
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilya reş nebêje ser gulên sor.
Sizi de ilgilendirecek bazı konular hakkında da konuşacağım. Bu videoyu lütfen sona kadar izleyin. Belki bazınız çok mutlu olacak, bazılarınız da benden üzülecek. Benimle artık konuşmayacak. Onlar da kusura bakmasın. Benim elimden çok fazla bir şey çıkmıyor. Sadece kalbimin sesini dinliyorum şu anda. Bana kızacaksanız da kusura bakmayın. Bildiğiniz gibi kardeşlerim, YouTube'dan biraz para kazanabiliyoruz. Çok şükür. Şu an bu sarı tık olmasaydı gerçeği daha çok kazanabilirdik. Daha çok insanlara da yardımcı olabilirdik. Ama maalesef bu sarı tıktan dolayı YouTube'dan çok az para kazanıyorum. Konuştuğum konular çok hassas olduğu için işte YouTube para vermiyor. Yani YouTube'dan para kazanamıyorum çok o kadar. Çünkü bu sarı işaret yiyorum. Sarı işaret yediğin zaman da YouTube'da çok para kazanamıyorsun. Yani böyle eğlence videoları çekiyordum küçükken kardeşlerim. Çok para kazanıyordum. Yani bir videodan 4000 TL, 5000 TL, 3000 TL, 2000 TL kazanabiliyordum. Ama şimdi yaş büyüdüğü için eskiden yaptığım şeyleri yapamam şu anda yani. Para çok olsa bile yapamam. Çünkü bazı insanların yapabileceği bazı şeyler var, yapamayacağı bazı şeyler var. Ben para çok olsa da bile öyle videolara geri dönemem. Çünkü YouTube'daki amacım para değil yani. YouTube'daki amacım gerçekten kardeşlerimi, insanların hakkını savunmak yani. Birkaç gün önce babam bana sormuştu. Oğlum, YouTube'daki amacın ne? Ünlü olmak mı? Para kazanmak mı? Kürdistan için konuşmak mı? Ben hemen öyle dedim yani. Benim YouTube'daki amacım ne ünlü olmak, ne para kazanmak. Sadece Kürdistan yani. Kürdistan'da yaşayan tüm insanların hakkını savunmak. Sadece Kürtleri değil yani. Kürdistan'da yaşayan Türkmenler de var, Araplar da var. Onların hakkını da savunmak yani. Şimdi YouTube'da çok şükür bu ay hemen hemen 800 TL kazandık. Biliyorum o kadar çok iyi bir para değil belki çoğunuz için. Belki bazılarınız için çok iyi para. Bu paraya gerçekten ihtiyacım yok. Doğru söylemek gerekirse. Yani dediğim gibi durumum çok iyi değil ama Allah'a şükür az parayla da mutlu olan bir insanım. Çok param da olsa da az param da olsa da daima mutluluğum aynı yani. Bu 800 TL'yi Kürdistan'da yaşayan bir muhtaç aileye göndermek istiyorum. Üstüne de biraz ben de katacağım. Tam olarak 1000 TL'ye götüreceğim yani. Tam olarak 1000 TL yapmaya çalışacağım. Şimdi bazılarınız belki yanlış anlayacak. Niye bu konu hakkında konuşuyorum? Bu konu hakkında konuşuyorum ki çünkü siz de bunu bilin. Bu parayı sadece ben değil, sizlerin yardımıyla zaten gönderebiliyorum. Yani sizler bu videoyu izlemezseniz ben bu parayı yollayamam. Yani bu para benim hayrıma değil, sizlerin hepinizin hayrına. Onun için sizlere söylüyorum. Bilmiyorum yani bunu belki söylemek yanlıştır, doğru değildir ama bu para sadece ben değil yani. Sizler hepiniz yani videoyu izlediğiniz için bu parayı Kürdistan'da oturan bir muhtaç aileye gönderebiliyoruz. Hepimiz birlikte yani bu para sadece bana ait olan para değil. Bunu bilmenizi istiyorum. Bazı kişiler yorumda yazdı ki yani katıl butonunu açtım ya.
Sen de artık para için yapıyorsun bilmem ne. İnsanlar benim hakkımda böyle kötü düşündükleri zaman çok üzülüyorum. Gerçekten amacım para mara değil. Katıl butonunu açtım tamam ama belki oradan birkaç kuruş gelir, para gelir. Oradan kardeşlerim işte dedim ki bir video da hazırladım oradan ama o videoyu sonra paylaşmadım. Çünkü bazıları yanlış anlayabilir diye. Kesinlikle kendi şahsi keyiflerim için kullanmayacağım. YouTube videolarımı daha kaliteli yapmak için, işte daha iyi kamera almak için ya da mikrofon almak için, işte arka planı daha güzel yapmak için kesinlikle katıl butonunu açıyorum. Yani kendi şahsi keyiflerim için bu parayı kesinlikle kullanmayacağım demiştim. Ama gene bazıları yanlış anladığı için bu katıl butonunu kapatıyorum. YouTube'da bazı kişiler de bunu benden istiyor. Hani ben kalkayım bazı partileri savunayım bilmem ne. Kusura bakmayın, ben böyle tanınmak istemiyorum. Ben Muhammed, hani bazıları çıkıp da Muhammed bu partiden bu partiden söylemelerini istemiyorum. Sadece Muhammed Kürdistani bir çocuk demelerini istiyorum. Onun için hiçbir zaman, yani hiçbir zaman Allah şaşırtmasın, hiçbir zaman bir partiye destek videosu çekmeyeceğim. Kusura bakmayın, bazılarınız belki benden sinir olabilir, benden üzülebilir. Sadece ben hani her tarafın benim böyle tanınmasını istiyorum. Hani Muhammed Kürdistani bir çocuk. Muhammed falan filan particisi değil. Muhammed falan filan parti destekliyor. Öyle tanınmak istemiyorum. Bazı partilerin <laughs> gençlik kolları ya da işte ajansları bana ulaşmaya çalışıyor. Söylüyor ki hani böyle videolar çekersen daha çok izlenirsin. Gel bize katıl bilmem ne. <laughs> Böyle bir şeye ihtiyacım yok dediğim zaman hani konuşma şekilleri biraz değişiyor. Herhangi bir ajansa böyle destek videosu hani bilmem ne böyle videolar çekmek istemiyorum. Dediğim gibi sadece Kürdistani bir çocuk olarak tanınmak istiyorum. Hepimiz birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu videom bu kadardı. Kusura bakmayın sizi üzdüysem. Dediğim gibi lütfen yanlış anlamayın. Hani ben de biliyorum bir insana yardım yaptığın zaman hiç kimseye dememen lazım. Ama bu sefer diyorum sizlere çünkü bu parayı sadece ben yollamıyorum, sizler de yolluyorsun. Sizlerin desteğiyle zaten toplanmış bir para. Onun için sizlere söyledim. Zor durumda olan insanlara hep beraber birlikte bir şeyler yapabiliyoruz. İnşallah ileride daha çok izlendiğimiz zaman, daha çok paralar kazandığımız zaman 1000 TL değil de 10.000 TL, 15.000 TL böyle yollayabiliriz. Gerçekten o günleri de sabırsızlıkla bekliyorum. İyi kalın, mutlu olun kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Kalbinizi kırdıysam hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Yanlışlarım da varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ve parayı aileye gönderdiğim zaman, aileye ulaştığı zaman topluluk tarafında paylaşacağım. Para aileye ulaştı. Ama vallahi billahi yollayacağız yani. Bu videom bu kadardı. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve aynı şekilde videoları kardeşlerinizle paylaşın. Belki inşallah ileride videolarımız daha çok izlenir ve daha çok aileye yardımcı olabiliriz. Bay bay.